Hmm, hepiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, evet uzun zamandır video çekmiyorum. Farkındayım. Ee, biraz hastayım bu arada. Bana geçmiş olsun yazarsınız olur. Bugün sizler ne yapıyoruz? Clash Royale kaldığımız yerden yine devam ediyoruz. Link, link atlamaya devam edeceğiz. Bu arada birinci linke düştüm çünkü sezon yenilendi. Sezon yenilendiğinden dolayı çok linkle kasamadım. Ondan dolayı böyle. Evet, bu bugün bu desteği oynayacağız. Bak iki nokta üçlük. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım başlayalım. <clears throat> Biraz hastayım tabi. Yani ee, şey yapmadım. Ee, ruhlarımız var. Yani kısacası bugün ee, hızlı bir deste, yani mega ile şey yapacak bir iş yani. Ee, fişekçinin iş yapacağı, bir de fişekçinin bir de evrimli olduğundan dolayı böyle bir avantaj, öyle bir avantajım da var. Şöyle buz ruhunu atacağım. E, donduruversin. Dondurdu en azından. E, bir de aynam var. Aynayı da ekstra e, atak kartı olarak mega ya da herhangi bir şeyle büyük ihtimal fişekçiyle bağdaştıralım yapabilirim yani. Ha bir de haydutum var. Haydutu unutmamak lazım. Haydut önemli bizim için. Haydutu gönderdim zaten. Haydut şimdi vuracak. Yani hala iksirimiz var. Ondan dolayı bir sıkıntımız yok. Ee, şöyle mega'ya bırakalım. Bu arada arkadaşlar e, Ramazan bayramımız mübarek olsun. E, bugün ikinci günü, birinci gününde herkes tutuyordur. E, yani oruçlarımızı tutalım. Hemen buz ruhunu da attım. Şimdi kuleye vurdu. Güzel. İlk kulemizi aldık. Şöyle bir haydutu atalım. Ki haydutu odaklansın. Diyecektim de adam ultisini attı ve bizim de şeyimizi bitirdi. Şöyle ortaya bir elektro ruh atıyorum. Evet. Mükemmel. İksirimiz kalmadı. Neyse biraz vuracak ama mega atmak zorundayım. Mega. Mega gitti vurdu. Şimdi evrimli fişekçimiz geldi. Ee, oradan şimdi bir atak başlatabiliriz. Zaten atak kartı olarak zaten mega zaten gidiyor. Hemen arkasına e, bir fişekçi koydum. Hemen onun arkasında aynalı fişek, havai fişekçiyi koydum. Ki ekstra hasar versin diye. E, şu anda bayağı da aldık yani. Çok iyi gidiyoruz. Şöyle haydutumuzu koyalım. Bu arada evrimli fişekçi çok iyi iş yapıyor. E, gerçekten de oynamamızı kesinlikle tavsiye ederim. Yani en iyi evrimli kartlardan bir tanesi bence. Hemen ruhlarımızı atıyoruz. Ee, aha, ters taraftan bir atak başladı.
Keşke öbür tarafa atsaydım. Neyse şöyle bir havai fişekçiyle e, bir de bu bir de dondurma ile, yani buz ruhu ile ilgili biraz bir atak yaparız. Yani savunma yaparız yine ataya. Neyse şuradan birinciyi aldık en azından. Ee, güzel. Güzel. Mega da geldi. Zaten şimdi şöyle Elektro ruh. Adamsın sen Elektro ruh. Var ya adam adam. Adamın dibi. Hemen şuradan havai fişekçiyi bıraktım. üç tane havai fişekçimiz oldu. Of ne saldırganlık ama. Şimdi dört dörde katladık. Ama keşke atağa çıkabilseydik. üç taşı alsaydık güzel olurdu. Ama yapacak bir şey yok. Orada Konya <laughs> Konya kulübündeyim. Rastgele kulübe girdim. Ee, kulüp öyle. Ya fark e, fark edenler için diyorum. Pardon, biraz yine hastayım bu arada. Yani hapşurursam e, kusura bakmayın. Hemen haydut ve buz ruhu ve ateş ruhunu eve elektro ruhu hemen bir anda <laughs> gönderdim. E, keşke gö- göndermeden önce biraz daha şey yapsaydım. Neyse şuradan bir mega'ya bırakacağım. E, mega gitti. Tamam güzel. E, bir de buz ruhunu keşke arkadan alsaydım. Anında yok oldu zaten. E, neyse şurada havai fişekçiyle işi halledeceğiz. Hem ha- hem havadan da vurur. Ya bu top var ya, bu top var ya, en gıcık şeylerden bir tanesi belki. En gıcık e, kulelerden bir tanesi olabilir. Hiç sevmiyorum. Zaten onun videosunu yapmıştım. İzleyenler izleyebilir. Gerçekten de iyi bir videoydu. Aslında kötü bir videoydu. Bu yeni topları ben hiç beğenmedim. Yani benim toplarım bile daha iyi yani. Anlayan anladı. Hemen burada haydutu gönderelim. Ee, ama maalesef ki bir şey yaramadı. O zaman ne yapabiliriz? iki x'e bekleyeceğiz. Böyle ne bomboş bekleyeceğiz. Adamın atak yapmasını bekleyeceğiz. Evet, adam ilk başta şöyle ağlama emojisiyle birlikte şöyle bir psikolojisini bozalım artık yani. Adam mega attı. Hiç sıkıntı değil. Hastayım. Neyse şuradan bir attım. Oo, yaşlı cadısı da varmış. Yaşlı cadı hiçbir şey yapamaz aslında ama. Oo. Oo, oo, oo. Havai fişek, havai fişek. Havai fişekçi, havai fişekçi. Please vur. Vur artık. Vur. Vursana ha. Vur adam, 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 adam. Şuradan iyileştirme ve e, haydutu gönderdim. Oo, ama adam bizi çok darlıyor ya. Hiç fırsat vermiyor ki. Şuradan e, me- megamızı atacağız. Yani yapacak hiçbir şeyimiz yok. Çünkü adı üstünde atak Atak için bir şeyler yapmamız lazımken evet kulemiz gitti. Mükemmel. Mükemmel. Şuradan havai fişekçinin arkasından bırakıyorum. Aynen havai fişekçiyi bırakıyorum. Ama sen öyle olmasaydın be abi. Kötü oldu. Neyse sen şuna odaklan. Sen bunu dondurma ya fişekçi vursaydın be. İki bir şey daha uğraşsaydın iyiydi. Neyse şuradan havai fişekçiye bırakalım. Hemen ateş vurun. Umarım ya kaybettik, kaybettik ya. Çevirimiz aşırı zor. Çevirmek aşırı zor bu arada. Yani hayatta hayatta çeviremeyiz. Yok. Yok abi yok. Hiçbir şey yapamayız. Ya top mop diyoruz da yani. Top da güçlü bir kart. Yani güçsüz de bir şey değil. Ama çok vuruyor yani. Aşırı vuruyor. Neyse şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi buradan seviyorum. Herkese buradan bay bay.